Ve Sabri Sarıoğlu kupayı ellerinde böyle kaldırıyor havaya. Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray'ın sevgili seyirciler. elli ikinci kupa Galatasaray'ın zaferiyle noktalanıyor. Türkiye Kupası Sarı Kırmızılıların oluyor. Görsel şovların eşliğinde bir konfeti yağmurunun altında Türkiye Kupası'nın coşkusunu böyle yaşıyor sarı kırmızılı futbolcular. Sonra da onların meşhur ettiği o ünlü pozu bu şekilde veriyor. Türkiye Kupası Galatasaray'ın. Sarı kırmızılı futbolcular elbette bu coşkuyu, bu mutluluğu hak ettiler. on üç maçlık bir mücadelenin sonrasında bu noktaya geldiler ve Roberto Mancini de kupayı kaldırarak o sevince ortak oldu. Maçın futbolcusu Wesley Sneijder görüntüde ve kupa tek tek sarı kırmızılı futbolcuların ellerinde dolaşıyor. Drogba da kupayı istiyor bu arada aşağıdan.
Yukarıya çıkamadı Drogba herhalde. Şimdi aşağıda fotoğrafa girer.
Her zaman olduğu gibi klasik bir kupayla fotoğraf verilecek. Yeşil zemin.